Görüyorum.
Aras sigara içiyormuş, görüyor musunuz? Tam bir bağımlı keyif. Amına kodum kişi.
Görüyorum. Tamam, şu an görüyorum. Bak Adam otuz iki öyle yazmayacaksın. O düzeltilir. Onun dışında eksik bir şey yok.
Tamam. Tamamdır.
Ama başlığımız da iyi.
Ayaz.
Ederim.
Ot içiyorsun değil mi?
Kelepçesini çöz.
Hem de da sarmalı marmalı ot amına koyayım ha. Düz ot da değil ha.
Hmm, Kelepçesini çöz Neco'nun.
Allah razı olsun ya, elim sikilmişti.
Tamamdır.
Vallahi şefim kan gangrene yarar giren oldu şefim ya. Artık bir yüzde yirmi indirim patlar şefim ya. Ne dediniz bu işe?
Tamam. Şimdi tableti aç. Gir o kısma. Cezayı kesmeden önce bak orada bir yüzdelik kısmı var.
Aras keskin uzatma amına koyayım ama altı dakika önce yazmış neyse.
Neco telefonu bırak.
Yüzdelik kısmı ne yazayım memurum?
Yüzde yirmi yaz oraya.
Oh yaşasın anasını satayım ya, her yeri tükürdüm, bir dakika pardon.
Tamamdır.
Fena heyecanlandım.
Kaydet. Sonra da eee, hazır olduğundan önce cezaya cezayı kes.